Evden aldığımız boyayla kırık uçtaki boya tutarsa bitti bu iş.
Suç aletini nereye attı o zaman?
Ya siz de hep en kazık yerden soruyorsunuz bana başkomiserim.
Umarım yok edememiştir.
Zannetmiyorum yani. Baksanıza kolyeyi bile eve götürmüş.
Ama kırık mektup açacağı evinden çıkmadı.
Bilmem, o telaşla bir yere atmış olabilir.
O zaman cinayet planlı değildi.
Yani kaza olmuş olabilir.
Belki de eve gittiklerinde tartışmaya başladılar. Bir anlık kontrolünü kaybetmiş olabilir.
Ya benim anlamadığım diğerleri neden gerçeği söylemiyor?
Belki de söylüyorlardır. Belki de gerçekten hiç kimse bir şey duymamıştır. Barış'ın Seda'yı koruyacağını sanmıyorum. Ama Arda bir şeyler duymuşsa konuşmaması normal.
Belki Arda'nın da parmağı vardır işte.
Bak işte olabilir. Belki de birlikte yaptılar. Ne oldu Zeynep? Boyalardan sonuçlar çıktı mı?
Hala çalışıyorum başkomiserim. Bu arada evden alınan bardaklarda yapılan analiz sonuçları geldi. Çok önemli olduğu için hemen getirdim.
Uyku ilacı mı?
Evet başkomiserim. Şat bardaklarında ve içki hazırlamak için kullanılan shaker'da uyku ilacı kalıntılarına rastlanmış.
Hadi be. Uyutulmuşlar mı yani?
Evet Selim. Hem de çok güçlü bir ilaçmış.
İşte şimdi her şey yerine oturmaya başlıyor.
Peki uyku ilacını kim koymuş olabilir?
Seda olamaz.
O gece Ayça'nın oraya geleceğini bilmiyor.
Ama Berent barda Ayça ile konuştuysa Arda duymuş olabilir.
Ya da kafalar güzelken bir ara kız Berent'in telefonunu kurcalayıp içindeki mesajlara bakmış olabilir.
Seda Ayça'nın eve gideceğini Ayça ona mesaj atmadan çok daha önce öğrenmiştir.
Arda da içkileri hazırladıkları shaker'a uyku ilacını katmıştır.
Peki nereden buldu o saatte uyku ilacını?
Evde vardır, yerini biliyordur ya da yanında getirmiştir.
Hadi diyelim o koydu. İyi de o zaman kendi de uyumaz mı?
Uyusun, ne olacak ki? Kendi de içmişse şüpheli olmaktan çıkar. Neydi o pikarist vakasındaki kız?
Sevinç.
O da öyle bir numara çekmemiş miydi?
Başkomiserim, zaman geçtiği için idrarda çıkmayabilir. Ama evdekilerden saç örneği alıp incelersek uyutulup uyutulmadıklarını anlarız.
Doğru söylüyorsun Zeynep. Evdeki herkesten örnek alalım. Bakalım hepsi uyutulmuş mu?
Adli toksikolojik amaçlı saç analizi, kullanımı üzerinden uzun zaman geçen, bu yüzden kanda ya da idrarda bulunma şansı olmayan müstahzar ilaçlarla kokain, eroin, benzodiazepin ya da amfetamin gibi psikoaktif drogların araştırılması için gerçekleştirilir. İdeal olanı başın arka tarafından alınan saç örnekleridir ama pübik ya da koltuk altı kılları da bu amaçla kullanılır. İnsan saçı ayda ortalama 1 santim kadar uzar. Bu yüzden köke yakın yerden itibarenki 1 santimlik kısım kişinin son bir ay içinde, ikinci 1 santimlik kısmı bir önceki ayda kullandığı ilaç ya da ilaçlar hakkında bilgi verir. Günümüz teknolojileri tek doz uyku ilacının dahi saçta bulunabilmesine imkan veriyor. Bu arada saç analizlerinin hiç de kolay olmadığını, sonuçların yorumlanmasının derin bir biyokimya bilgisi gerektirdiğini de eklemeliyim.
Lastik izlerin analiz raporu hazır Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim.
Lütfen bu rapor boya sonuçlarının raporu olsun.
Barış'ın bahçesinden aldığımız lastik izleri Seda'nın arabasıyla tutmamış. Tabeladan aldığımız boya da arabasıyla uyum göstermedi.
Demek ki doğruyu söylüyormuş. Taksiyle gelmiş.
Zaten servis arabasının tamirde olduğunu doğruladı.
Asıl iyi haberi vereyim. Seda'nın evinden aldığımız boyalardan biriyle cinayet silahının kırık ucundaki mavi boya birebir örtüşüyor.
İşte bu. Yolun sonuna geldik.